Bunu birini istemiyorlar galiba. Buradan aşağı atmaya çalışıyorlar herhalde. Baksana. Yer kavgası yapıyorlar. <laughs> Aralarında bir hiyerarşi var belli ki. O ferik olduğu için onu, onu orada istemiyorlar be. Hı. Hedefine ulaştı. Hı. Onu da attı. Tek başına kaldı orada. <laughs> Bu yaşlı bir tavuk tabii. Hmm, bak hepsini indirdi aşağıya oradan. Hmm, tek başına kaldı burada. Evet. Tavukların arasında da böyle bir hiyerarşi var. Horoz karışmıyor tabii bu işlere. Şimdi herkes memnun. <laughs> Evet. Güzel.